Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta e, uçak kazasından kurtulmaya çalışıyoruz ve yanımda Yusuf var.
Merhaba. Evet. Ben çıkıp geri girdim. Error verdi. Aa. Heh, geldim.
Oha, oyun kastı. Ben gidiyorum, hadi gel. Kapılar açıldı, gel.
Neredesin?
Buradayım lan, buradayım, gel.
Ha, kapılar.
Koş koş.
Tamam, gördüm. Hadi gidelim. İnşallah ölmeyiz. Çünkü biz eee, nereye gidiyoruz? Biz Amerika'ya gidiyoruz. Amin. Bu ne lan? Abi bu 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 uçak sağlam, doğru mu? Evet abi, sağlam. Tamam abi.
Nerede, tamam.
Heh, bu ne lan? Gel bin. İnşallah ölmeyiz, amin.
İnşallah.
Bu uçak hiç güvenli durmuyor.
Bura açılmıyor. Game Pass.
Lan ot- ot- oturalım ya da yoksa düşeceğiz. Gel gel buraya.
Geliyorum.
Heh, şuraya oturalım.
Gel. Gideyim mi? Oturamıyorum.
Ben buraya oturacağım.
Oturdum.
Ben camdan bakıyorum.
Afternoon, passengers. This is your captain speaking.
Kanatlar çok güzel ya.
Was nice today, yes. Welcome aboard.
Sen sana bakabiliyorsun, baksana.
We are currently
Hı hı.
Ha, uçuyor.
ten minutes to take off and will be in the air shortly. Please fasten your seatbelts at this time and secure all baggage your seat.
Sadece ka- kanatı görebiliyorum.
Please turn off electronic devices.
O kadar. Başka bir yeri göremiyorum.
This includes cell phones, laptops, fragments you have, including portable.
Ve elimi. Ve seni de. Neyse lan, hayır.
<laughs> Buradasın.
Thank you for choosing Lifeboat Airlines, where there's always a lifeboat to your airline. Captain.
Biliyorum.
Ben bir arkalara bakıyorum. O tuvalet var, ben bir tuvalete giriyorum.
Oğlum gir.
Kapıyı kilitledim. Ah. Ellerimizi yıkayalım. Tamamdır.
Oğlum.
Lan.
Ay, yanıma birisi oturdu. Bu bu bir yüz bir iki üç, bu ne lan?
Neredesin?
Hocam git. Senin, senin numaran burası değil. Git lan. Bu bu gitmiyor. Sen hayırdır?
<laughs>
Lan. Oğlum burası senin numaran, başka bir yer. Heh, git. Yoksa seni döverim ha. Adam ol lan.
<laughs>
<laughs> Korktu. İşte. Bari ben de tuvalete gideyim. Çok tuvaletim geldi. Tuvalet lan.
Kilit.
Burası kapalı. Burası da kapalı.
Kilitli. Kilitlemişler.
Heh, burası açık. Lan birisi var Allah.
Ne?
Lan burada birisi var. Bak buraya girsene, şuraya gir. Şuraya gir.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum. Kap, kap, tuvaleti kilitlesene oğlum, deli misin? Heh, şu, lan burada da var oğlum, bu deli lan.
Lan ne yapıyorsun?
Lan geri.
Lan lan üç
Lan, lan içeride kaldım. Oğlum bu deli. Deli bu. Biz bence buradan uzaklaşalım, yoksa bizi dövecek bu. Oğlum çık çık.
<laughs> Ay, ya açılmıyor.
Burası bir... Çık. Hı.
Kitle kapıyı.
Tamam kilitledim. Ağla. Şimdi tuvaletimi yapacağım. Yaptım. Heh. Lan.
Ne oldu?
Hı, tamam girdim. Ee, bizim yer neresiydi? Şurasıydı.
Ah, gel gidelim.
Heh. Ben ben buraya oturacağım.
Ben televizyona bakacağım burada en önde.
Aa, televizyon mu var? Ben de oturayım. Oh, benim bedava.
Uçak kalkıyor şu an.
Vallahi
Bekle bakalım.
oturacak. Oğlum o zaman oturun oturun, öleceğiz yoksa.
Uçak kalkıyor. Bir dakika.
Bakayım. Ben de bakacağım.
Aha kalkıyoruz. Hayır.
Lan kalkıyoruz ha. Oğlum o çok.
Oha. Dışarı bak dışarı.
Oğlum bu iş. Tamam da oğlum bu şiş. Bu iş güvenle durmuyor. Sanki böyle düşeceğiz gibi. Oğlum herkes de ayakta, bu ne lan, böyle uçak mı olur? Hiç mi güvenlik yok?
Lan motorlara bak.
Bakayım. Sor mu? Ben gö göremiyorum ki motorları.
O bulutların üstüne çıktık.
Bakayım. Ben hiçbir şey göremiyorum. Ben bir insan öleceğim.
Ben ayaktayım şu an.
Yok. Hiçbir şey, hiçbir şey olmuyor la.
Kapı kilitli.
Ha? Ha.
Oğlum bütün tuvaletleri kilitlemişler ya. Kimse yok ki. Şu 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 adam kilitledi bak, ben bunu gördüm.
Vardır bence.
Her her yeri kilitledi bu.
Neden bu bu ben ben bu neden kilitledi? Ben yukarı çıkacağım. Yemek verin bana.
Adam adam oyuna Robux harcamış, görevli.
Görevdi he.
Uçuş görevli.
Hile o zaman.
Hile değil oğlum.
Ama ama <laughs> İşte o, o yüzden ben bu uçak güvenli sanmadım.
Oğlum bütün...
Uçak çok tehlikeli. Oğlum aa düşün, ben bunun için, içindeyim ve açamıyorum. <laughs> Nasıl? Oğlum, bu- oğlum herkes ayakta, bu ne lan? Hiç mi güvenlik yok? Bir tane güvenlik var, o da ne çalışmıyor.
Neredesin sen?
Hmm, benim burada. Aa, oğlum yemek de lan ne ka- ka- kaç Robux biliyor musun? iki yüz otuz Robux bir yemek için. Yuh.
Nasıl? O, oha.
Bak bas bas üstüne.
O çok pahalı.
Oğlum buna yani buna babam bile ver. Dünyanın en zengin gü- Aha, yemek. Ben sen hangisini alacaksın?
Ee, bilmiyorum. Kral.
Ben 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 içecek alacağım.
Pirate Juice aldım ben.
Ben ben içecek aldım.
İşte ben de içecek aldım.
Ama alamadım. Ha aldım. Bak.
Hello,
Aha.
Oh
ladies and gents.
O kaptan konuşuyor.
Uh, this is your captain speaking.
lan.
We have reached our cruising altitude of thirty-five thousand feet.
Hmm.
You may now hold on.
Ne diyor hiçbir şey anlamıyorum.
Right hand.
Neyse ben oturayım. Umurumda değil. Oğlum, bu Türk, bu Türk uçağı değil mi? İngilizce konuşuyor. Türkçe konuşması gerek değil mi bu uçağın?
Captain out.
Bizi kazıkladılar. Pegasus değil mi lan bu?
Hello again, passengers.
Neydi? Böyle bir uçak vardı ya.
This is your captain.
Türkiye.
Aa!
We actually went a bit higher than drastic.
Ne? Lan otur.
Just
Oğlum lan hayır seni bırakamam. Otur.
so we are headed back down.
Otursana.
Get out of some rough spots.
Otur oğlum.
Keep your seatbelt fastened this time.
Öleceksin.
Captain out.
Oğlum ben dedim bu uçak hiç güzel olmayacaktı ya. Kesin bir, bir yere çarpacağız. Hiç çarpmayız.
Düşüyoruz mu lan?
Şeyler oluyor değil mi? Ben ne bilmiyorum. Kaptan bir şey de demiyor. Bir, de, deli mi ney mi?
Di- Dışarı bakamıyorum ki.
Ben keşke bu uçağı... Ben de. Sadece şuradan... Lan!
Lan!
Ne oluyor?
Uçak sallandı.
Neden?
Lan!
Kesin. Aha bir yer patladı. Bir yer patladı. Ben biliyordum bu uçak hiç güvenli olmayacaktı.
Aa, öleceğiz.
Ner e, neresi? Aa, Allah'ım sen bize yardım et.
Bir dakika lan.
Allah'ım.
Hangi motor patladı ki?
Greetings, passengers. Uh, this
Ama bilmiyorum bir şey oluyor.
everything.
Aha kırmızı alarm. Lan.
So we're just gonna
Hani ne-
Kırmızı alarm oldu.
make an emergency landing in the Mo City.
nerede?
Burada bilmiyorum bir şeyler oldu. Allah'ım sen bizi koru ya, ne oluyor?
Motor motorlardan bir tanesi patlamış, öyle yazıyor.
Ama tamam mı ne? Biz görmüyoruz. Ya ben dedim bu uçak bir şey gü- güven değil. Kaptan bir şey yapsana.
Lan
Allah bismillah öldük ya. Yani ben babana bana El Fatiha okuyun. Zaten öldüm yani. Hey. Allah burada puf olacağız.
uçakta dans edeceğim. Edemiyorum.
Dansını o ölüyoruz, sen de dans dans içindesin. Gel lan sen.
Lan ne oluyor?
Aa burada çıkış var. Çıkıştan toplayacağım ben. Bana pa- paraşüt verin.
Lan yumruk geldi.
Aa ne yumruk mu neden? Lan insanları öldürüyoruz.
Niye öldürüyorsun?
Oğlum neden ha? Kaç kaç. Bizi görmesinler.
Aa!
Kaç. Bizi görüyorlar mı her türlü isimden?
Dövmüyor lan, bu adam yerin içine girmiş.
Kaç.
Ne oluyor lan? Lan adam nerede?
Oğlum şunu dövelim ya. Sen hayırdır oğlum? Ha. Lan başka biriler dövüyor. Kaç. Ölme. <laughs> Allah.
Oğlum
Biz neden kavga ediyoruz? Hiçbir şey anlayamıyorum. Ah öldük. Yok.
bir dakika dışarı bak.
Allah'ım sen bizi nasıl bakacaksın kardeş? Ben seni koruyorum. Nah mı?
Lan bu ne? Lan lan çok hızlı gidiyoruz.
Bilmiyorum. Neden? Ne kazaya mı?
Çünkü evet çakılacağız lan, yemek şeyi düştü.
Hello, passengers. Uh, this is your captain.
Tamam ebe ben ben yukarı çıkacağım.
Ölüyorum.
Yukarıda yukarı.
Do not panic.
Beni dövüyorlar.
Allah.
And is working in our favor.
Hayır.
Please take emergency precautions.
Neredesin? Aha şey al şey. Bak burada eşyalar var. Aldım.
Tamam ben ben al ben
Trambolini al. Şunu al, şunu al, hızlı al. Trambolini al.
ne
Lan al sana. Adamlar alacak, öleceğiz. Hadi al. Al şu.
nereden alacağız?
Şunu al, şurada şurada. Bak hadi adam alacak.
Ha.
Ha tamam. Hazır mısın atlamaya? Kapılar açılacak. seksen saniye var. Hayır.
Oğlum ne? Lan trampolinle mi atlayacağız oğlum, ben deli misin lan?
Evet bende de var. Lan paraşüt al, paraşüt.
Oğlum ya biz
Paraşüt var şurada, şunu al. Ya düşüyorlar.
ben aldım da.
Lan.
Pa pa- paraşüt aldım ben.
Aa. Paraşütüm.
Dövüyor <laughs> ne oluyor?
Paraşütümü ver.
Ben de, ben de uçma şeyi
Ya beni dövüyorlar. Ben öldüm.
öldüm mü?
Ben nasıl öldüm ya? Bekle, geri geliyorum.
Ben gel. Nasıl geliyorsun oğlum? Sen
Hello, passengers.
Bekle.
oğlum ben de biliyordum.
Şeyi almam lazım ya.
Zaten
For the last time on this flight. Do not
lan.
Ya lan düşeceğim, öleceğim şimdi. Paraşüt verin bana.
please take emergency precautions.
Paraşütüm.
Ha,
Ya ben
Captain out.
ha e, o otuz e, otuz saniye sonra ineceğiz.
bende neden yastık var?
otuz saniye sonra ineceğiz.
Ya hayır ya, ben bende neden yastık var?
Hadi al. Oğlum e, ben ben uçma şeyi aldım. Ben paraşüt almadım. Bak ben bundan aldım.
Lan öleceğiz. Ben trambolinle atlayacağım. Yapacak bir şey yok. Uçmaya hazırlanın.
Ne? Oğlum sana, sana
Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısın?
evet.
Kapıyı açın. Aç kapıyı, aç.
Hadi.
Açılmıyor.
Open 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 var.
Açtım.
Ha?
Atlayın.
Allah. Aha.
Nerede?
Hopluyorum ben ben uçuyorum.
Ben atlamadım. Oha, oraya, buraya ne olmuş lan?
Ben yukarıdayım.
Oyunum kasıyor.
Bakayım.
Herkes atlasın, koşun.
Ben inem ben inemiyorum.
Koş atla.
Be, be, ben atladım.
Atladım. Atladım ben.
Atladım ben. Aha. Oha.
Aa!
Oo.
Oo!
Ne olmuş lan?
Oy!
Uçak.
Allah bana ne oldu?
E, be, be, beni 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 gö- görebiliyor musun?
Lan! Şurada birileri uçuyor da. Sen misin o?
E, o benim e, yeşilli olan.
Bekle, göremiyorum. Şurada herhalde. Ha, gördüm.
E, neredesin? Hı.
Ha, gördüm şu mu?
Winne kazandık. Kazandık.
Lan parçaya ne oluyor?
Oğlum burada nasıl hayatta kalacağız? Bir tane bile ağaç yok.
Lan lan! Ya hayattaki şansıma bak ya. Uçan parçası geldi bana çarptı.
Neredesin?
Bekle. Benimkine error verdi. Hep error veriyor. Neden bilmiyorum.
Hadi gel, uçak kalkacak.
Tamam ben gidiyorum.
Senin niye hep buradayım, gel.
Neredesin? Ben de bilmiyorum. Hadi gidelim. Bu sefer de Türkiye'ye gideceğiz. İnşallah bir daha kaza yapmayız. Amin.
İnşallah.
Lan bu aynı uçak. Ya oğlum ben gitmiyorum ya. Ne kaza yapacağız ama gitmem gerek. Ah neyse. Şimdi ben bak adam gibi sürün yoksa siz beni hemen.
Bence bu sefer, bu sefer kaza yapmayacağız.
Weather is very nice today, yes.
Evet.
Welcome aboard Flight twenty-seven B.
Of zenginlik yerindeyiz ya. Oturalım ama giremiyoruz.
<laughs>
Sadece buraya girebiliyoruz.
Please turn off seatbelts at this time and secure all baggage
Bu ne lan? Tarih
Gel buraya ot- oturalım.
your seat overhead.
tarih tarihteki ilk
Burası da zengin yeri.
Please turn off all electronic devices.
uçak mı?
That includes cell phones, laptops, or anything you may have, including smartwatches.
Bot uçak. Bu ne lan, böyle uçak mı olur?
Evet böyle uç...
Choosing, there's always a lifeboat in the airline.
Lan bu ne, ne alaka lan? Botlu uçak. Ben ilk normal uçak sandım da.
Ben oturamıyorum. Sen nasıl oturdun?
Ya ben ot- oturuyorum ben çünkü ben çünkü Robux aldım. Ben şimdi Robux aldığım için. Benim Robux'um var.
O buradan daha güzel gözüküyor.
Evet. Sen de otursana hadi.
Motorlara falan buradan bakabiliyoruz. Bekle.
Sen de otursana.
Geçen şeyde. Nereden çıkılıyor ki?
Ben de adamlar... Ha bu da oturdu. Tamam. Yanımda birisi var.
Lan!
Demek bunun da babası var.
Lan! Uçağın altına indim.
Ne? Nasıl? Ya oğlum nasıl indin? Lan ben de indim. Lan o benimkini görmem gerek. Ben yukarıdayım.
Uçağın tepesinde.
Bir benimkini görmen. Evet bak.
Bekle.
Baga girdim bak.
Ben de bug'a girdim lan.
Baga girdim. Ba-
Ama ben burada kaldım.
Baga girdim ben.
Ben uçağın altındayım ben.
Ben de.
Nasıl oluyor?
Oğlum ben de yukarıdayım.
Bekle.
Ve çıkamıyorum.
Reset çektim. Puan gelmeyecek ama.
Ben çok güzel lan.
Bekle, gel gel. Gel.
Ben yukarıdayım. Oha.
Geliyorum dur.
Uçağı gö- görebiliyorum ve kap kaptanı da görebiliyorum. Lan çok iyi, ben kaptanı görebiliyorum. Kaptan adam o. Aa kaptan yok. Nasıl lan?
Kaptan da demin oyundaydı.
Kaptan yok.
Lan kaptan kaptan oyundan çıkmış.
Ama kaptan yok ki.
Uçak düş.
Ne? Hayır. <laughs> Evet. Bak uçak düşecek.
Hello, ladies and gentlemen.
Hayır.
Uh, this is your captain Speaking. We have
Hayır, ölmek istemiyorum hocam.
Ben banana aldım.
You may now fasten your seatbelt. Hold on.
Muz.
Ryan.
Bana ne mi?
Bak galiba ben galiba muzlu birilerini düşürebiliyoruz
Be, be- ben hiçbir şey ben
Uh, ladies and gents, please fasten your seatbelts.
yani bildiğim kadarıyla ondan aldım.
We may experience a bit of rough air.
oğlum ben ben burada oğlum sen be- beni gö- görebiliyor musun? Yukarı çıksana benim oturduğum yere.
Hello again,
Çekil.
Bak ayağım var.
ladies and gentlemen. This is your captain speaking.
Aa, beni görebiliyor musun?
We actually went a bit wind.
Nasıl görebiliyorum?
Nothing too drastic. Just fifty-three thousand.
Beni görebiliyor musun?
Lan lan
So we are headed back down a bit more. Get out
ne yaptın?
Lan ben uçuyorum ben.
of the spots. Belts fastened.
Ben ne oluyor lan? Bana bir şeyler oluyor.
Out.
No, sen daha demin sen daha demin tavana yapıştın.
Ben bildiğin ha havadayım. <laughs> Evet. Ve herkese görebiliyorum. Aha.
Aha muz aldım.
Bütün herkese.
Şimdi buraya atacağım.
Ben seni görebiliyorum. Aa, ben de muz aldım ve. Ay em, i- içine giriyorum. Çıkmam gerek. Hadi. Aa, bir şeyler oldu. Patladı bir yer. Yo, patlamamış.
Sana bir şey oldu.
No. Ben, ben, ben bakıyorum da hiçbir şey olmamış. Dört tane kanat var.
Oğlum, sana bir şey oldu. Hareket etmiyorsun.
Aa, çıktım. Çıktım. Lan lan. Lan ne oluyor? Lan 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 lan.
Greetings, passengers. Uh, this is your
No.
Ne oluyor bana?
captain speaking.
İçine giriyorum. Ha, uçuyorum ben.
Everything seems to be okay right now.
Ben uçuyorum.
Oğlum ben şu
Ben ne uçuyorum?
So we're gonna go ahead and make an emergency landing in the Mo City, the city of I like corn.
an seni şey yapıyorum. Videodan izlersin. Seni kontrol edebiliyorum ben şu an.
What about you?
Diyor. Kim diyor?
Öyle değil oğlum, ben kendi karakterimle seni itebiliyorum şu an.
Captain out.
Şu an yukarı kat.
Oğlum tamam da be- ben ben bana ne oluyor görmen gerek. Oğlum ben uçuyorum.
Oğlum ben sen şu an
Aa, beni görmen gerek oğlum. Beni görmen gerek.
bir şey almayacağım.
Oğlum ben ne oldu bana biliyor musun?
Basacağım.
Ben bir alta indim, bir yukarı çıktım. Alta indim, yukarı çıktım. Hiçbir şey anlamadım ben. Oyun çok kötü işte o yüzden. Ben bug'a girdim.
Sen buradasın şu anda.
Tamam da ama ben alta in, alta inmiştim. Sonra geri yukarı çıktım yine. Bak yine olacak.
Oğlum şu an Allah oyun kastı lan.
Aa,
Lan
beni hacklediler. Ben inşallah ölmem. Beni öldürmeyin siz de. Oğlum gerçekten öldürmeyin. Yok sizi ö- ben öldüreceğim. Beni nasıl öldüreceksiniz ki zaten? Ama bir şey söyleyeceğim. Hiçbir yer patla patlamadı ha. Farkında mısın?
patladı.
Alo. Yo. Ve ben bakıyorum. Dört, dört tane, iki tane kanat var, hiçbir şey olmadı. Dört tane de ona şey var. Onlarda da hiçbir şey olmadı.
Yo oğlum oldu.
Yani demek oha!
Bekle.
Oha! Oğlum beni görüyor musun? Uçuyorum, uçuyorum ben.
Neredesin?
Uçuyorum ben. Uçuyorum ben. Lan bırak beni oğlum. Oğlum uçtum ben. Ve ben, ben yukarıdayım. Ve geri altı iniyorum. Altı iniyorum. Bana bak, bana bak, bana bak.
Ya neredesin?
Görmen gerek. Yukarıdayım. Benim oturduğum yerde. Bekle ama. Ha in.
Senin internet.
Ben, ben seni görebiliyorum.
Hello, passengers.
Görürüz. Ama ben galiba ölmeyeceğim. Çünkü ben uçabiliyorum.
Ben bunu dövüyorum. Dövüyorum bunları ben.
Oğlum ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi. Oha. Dışından bir sürü şey görünüyor ama sen içinden göremiyorsun. Ben o, o ben oyunu hackledim. Yes.
Ya ya.
Gerçek diyorum. Ben hatta fotoğraf da çektim. Sana videodan sonra at atarım. İnanmıyorsun. Hiçbir şey anlamadım. Oha ne oluyor?
Ya beni dövmeyin ya. Ölüyorum.
Ama ben seni görüyorum. Sen sen beni görebiliyor musun?
Ya bekle bir, beni dövüyorlar şu an.
Baksana böyle. Yukarı. Dövüyorlar mı akı E, iki kanatta pat roket ateşler çıkıyor.
Gördüm. Lan canım azaldı. Ya çekil. Çekil, ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Açılsana ya.
Ah, ben burada çok ra- ben aha ben burada çok rahatım ha. Ben burada uyuyacağım.
Sen nasıl kurtulacaksın oradan? Sende hiçbir şey yok.
Biliyorum, belki kurtulamam. Ben de bilmiyorum. Ben uçuyorum, uçuyorum. Ben havadayım. Havadayım ben. Hiçbir şey yapamıyorum.
Kapılar aç.
Yukarıda çıkamıyorum.
Aç kapıyı, aç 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 aç.
Oturamıyorum.
Açtım. Ya.
Ah,
Ya.
ah, ah yukarıdayım.
Hı.
Ah hareket ed- edebiliyorum. Hareket edebiliyorum. Foto fotoğraf çekeceğim.
Ya.
Ah yukarıdayım ben. Ben yukarıdayım.
Ya. Pa- paraşüt paraşüt.
Yes. Ve ben kanatlara çıkacağım. Ah ben öleceğim galiba.
Paraşütü aldım.
Ben öldüm.
Aldım. Ah, atlıyorum. Oyun kası.
Oğlum sen beni gördün mü? Hayatta kaldım.
Aa, uçak üstüme düşüyor.
Ama
Aa.
aa,
Oo, kurtuldum.
oğlum oğlum ne oldu biliyor musun?
Uçak üstüme düşüyor.
Oğlum sen görmen gerekti. Ben video çekseydim çok daha iyi olurdu. Aa, oyun bug'a girdi.
Nerede?
Oğlum ben hayattaydım. Ee, sonra uçak üstüme düştü. Düşmeseydi kazanırdım. Hadi ya. Oğlum çok saçma şeyler oldu. Ben ne oldu lan bana?
Keşke, keşke video kaydını alsaydım. Onu sen benim şeylerimi görmen gerek. Hadi gel videoyu videoyu bitir, bitirelim.
Bekle.
Neredesin?
Buradayım, bekle.
Ne oluyor? Ama hayatta kaldım. Uçak üstüme düşmeseydi hayatta kalırdım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone Evet.
Evet, bu oyunu oynamayın. Bye bye.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Çok garip şeyler oldu.
Hoşçakalın ve bay bay.
Hadi bye bye.